Merhaba, bugün evde kahve demleme teknikleriyle ilgili kısa bir video çekmek istedik Spada Coffee olarak. V60'de Spada Coffee'nin Guatemala çekirdeğini demleyeceğiz bugün. Şimdi bir ihtiyacımız olan şey bir filtre kağıdı. Demleme yapmak için böyle bir aparat diyebiliriz. Dripper. Altına ben böyle bir pot kullandım ama evde tabii çoğumuzda böyle bir pot yok. O yüzden altına uzunca bir bardak ya da büyük hacimli bir fincan yeterli olacaktır. Öncelikle kağıdı ıslatmakla başlıyorum. Böylece kağıdım yüzeye hem daha iyi yapışıyor, tutunuyor, hem de kağıdın kendine has o kokusunu nötrlemiş oluyoruz. Kağıdın iyice ıslandığından ve yüzeye tutunduğundan emin olduktan sonra potun içindeki artık suyu boşalttım. Kahvemi ilave ettim. Burada ihtiyacım olan en önemli ekipmanlardan birisi hassas terazi olacak. Bizim kafelerde kullandığımızda hem zaman ayarlı hem de ağırlık ölçen türde bir hassas terazi kullanıyoruz. Ama siz evde sadece ağırlık ölçen bir terazi kullanabilirsiniz. Telefonunuzun kronometresi zaman sayacı için yeterli olacaktır. 18 gram kahveyle başlıyorum. Öncelikle kahvemi her bir taneci suyla buluşana kadar şöyle bir ıslatıyorum. Bu da tahminen başta kullanmış olduğum kahvenin 2-2,5 katı kadar suya denk geliyor. Kahvenin hem hızlı hem de eşit bir şekilde suyla buluşması için minik bir karıştırıcıyla çok da müdahale etmeden şöyle bir karıştırdım. Şimdi kahvenin o ilk suyla demlenmesi, suyla buluşması ve aromalarını salması için ufak bir zaman veriyorum. Bir 50 saniye kadar bekliyorum. Sonrasında ikinci demlememe geçeceğim. Burada da yine amacım suyu olabildiğince eşit şekilde bütün kahve tanecikleriyle buluşturmak. Yüzeyde görmüş olduğunuz koyulukları açarak bir yandan da tabii dökmüş olduğunuz suyu miktarını takip ederek demlemeye devam etmeniz önemli. Olabildiğince filtre kağıdından uzak, kenarlara değmeden devam ediyorum ve belli bir süre sonra sadece ortadan bir miktar.
En son duvara yapışmış olan tanecikleri de suyla buluşturmak için şöyle minicik bir kendi etrafında salladım. Toplamda 18 gram öğütülmüş kahveyi 288 gram suyla buluşturduk. Beklediğim 2.30-2.40 gibi bir sürede demlemeyi tamamlamak. Çekirdek kahve aldığınız zaman aldığınız coffee shop'larda çektirebilirsiniz ama önerimiz tabii almış olduğunuz çekirdeği evde kendi grinder'ınızla istediğiniz öğütme derecesinde öğüterek taze olarak tüketmeniz. Çünkü çekirdek öğütüldüğü anda aromasını salmaya başlıyor. Burada demlemiş olduğumuz kahvenin aroması, tadı tamamen sizin kullandığınız teknikle ve suyu dökme şekliniz, kahveyi öğütme dereceniz aslında her şeyle çok bağlantılı. En sonunda acaba ben doğru mu demledim ya da güzel bir kahve elde ettim mi diye bir sonuca ulaşmak istiyorsanız, bir sorgulama yapmak istiyorsanız da en son su süzüldükten sonra elde etmiş olduğunuz yatak size bununla ilgili bir fikir verebilir. İstediğimiz şey olabildiğince düz, kenarlarda olabildiğince az taneciğin kaldığı bir yatak elde etmek. Toplam süreye zaten biraz önce değinmiştik. Eğer bu süre çok uzuyorsa belli ki çekirdeğiniz birazcık fazla ince öğütülmüştür ya da suyu demlerken biraz daha yavaş dökmüş olabilirsiniz. Eğer olması gerekenden daha hızlı bir akış elde ettiyseniz bu da zaten çekirdeğinizi biraz daha fazla öğüttüğünüz anlamına geliyor. Evet, şu an demlemem tamamlandı. Şöyle düz bir yatak demlememle ilgili minik de olsa bir fikir verebilecek. Kahvemiz hazır. Evde kalmaya devam edin. İyi günler.